Polis! Oo ne yapıyorsun sen? <laughs> Aptal mı? Kendisi ne yapıyorsun? Onlar bir şey yapmadı. Lan bu memur mal lan.
Aa, dostum, dostum ne yapıyorsun?
Adamlara ne sıkıyorsunuz?
Uzaklaş lan bölgeden.
Lan bizim harekat mısınız siz?
Dostum ne oluyor amına koyayım?
Polisi vururlar. Polis ölüyor.
This is my safety.
Lan bu mal mı kanka? Taser atıyor rastgele etrafa.
This is my safety
Yok oğlum o adam değil bu adam değil.
Bu adam otistik mi? Mal mı bu? Şu kırmızılar vurdu.
Kırmızılar mı? Yalancı.
Lan seni demiyoruz lan kırmızılar araçlar mal lan bu.
Ha, tamam.
<laughs> Otizmli lan bu.
Sen niye bizi ateş ediyorsun ya?
Kanka o şerif NBC'nin önde gideni olabilir bence yani. Ben öyle düşünüyorum.
Uzaklaş artık bölgeden.
Sivillere ateş...
Ben hemen hemen bir dakika şu şeyi alayım.
Mermiyi değiştiriyorum.
Aptal polis mal embesil. Kele bak ya. Kel de değilmiş ya. Lan.
Gun gun.
Ay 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 ay.
Mal embesil seni.
Memur, memur arabaya bindi.
Amını siktiğimin orospu çocuğu.
Bana niye sıktı?
<laughs> Geri zekalı ya.
Vallahi mal ya.
Bura bokçu koktu ya bu ne ya.
Salak ya.
Çok pardon, don. Çok pardon, don.
Düştüm balkondan.
Beyler siz bokçu musunuz?
Siz ne yapıyorsunuz la?
Yok hayır. Dans ediyoruz.
İyi bok çuvalları burada ya.
Tatlı tatlı dans ediyoruz.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu beni mi ezeceksin?
Lan adamı ezmesene.
Oo, ne oluyor arkada?
Senin ananı sikerim şimdi.
Hayda.
Ya.
Damn.
What the hell bro?
Gidecek misiniz? Bir yere götüreyim sizi. Muavini aldım arabada şimdi.
Ya siktir git en son bindiğimde ölüyordum amına koyayım.
Ama aküyü değiştirdim şimdi. Problem çıkmaz.
Mami tek getirdi mi?
No,
Topu sık bakalım.
Geçen ne oldu amına koyayım? Sarsıldık ya emin ediyorum.
Tamam sola bak sola, sola git sola git. Git, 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 git.
Baylar size telefonumdan şarkı açayım mı?
Çok iyi olur. Açsana.
Yani böyle kuru kuru dans ediyorsunuz amına koyayım.
Kuru kuru olmuyor ya.
Ulan sizi yeriz lan oğlum.
Bak amına koyayım ben Kalkın git.
Ne kartopu atıyorsun lan? Hı? Hı? Yumruklarım lan kaskını parçalarım.
Ananı sikerim beş adam.
Oo.
Kaskımı geri ver.
Oh.
Kırma, kırma.
Oo.
Kaskımı geri ver.
God damn.
Neyse ben de ben de bir geleyim oraya isterseniz şöyle.
Damın damın.
32 shot block look baby shot block.
Dur ben arabamı alayım gideyim dur.
What the? Gözler kayıp durur yıldızlara doğru.
Ananı sikeyim. Kaç.
Henüz biz gidelim yeniz.
Lan adamı bıçakladı, adamı bıçakladı. Orospu çocukları.
Kalk lan.
Lan!
AMR var.
Zenci!
Adamı bıçakladı orospu çocukları.
Lan kalkamıyorum.
Lanet olsun Zenci iyi misin?
Adamı
Ben böyle memurların amına koyayım.
Lan AMR nerede kanka?
Harbi ya.
Memurların dibinde çatışma geçiyor.
Lan memurlar, memurlar arkadaşım bıçakladılar.
Kim bıçaklandı? Kim bıçaklandı?
Lan adam bıçaklandı.
Memur
Pembe dolar.
Bıçakladılar.
bey! Memur bey adam bıçakladılar memur bey.
Memurum.
Arkadaşımızı bıçakladılar.
Adam taser çekiyor.
Memur bey adam
Gerizekalı
Memurum.
öldürüyorlar. Ne yapıyorsunuz?
orospu çocuğu. Tamam hepinizi doğrultun.
Memur bey. Adam öldürüyorlar siz burada şey yapıyorsunuz.
Memurum o kadar malsınız ki sizi vurmak istiyor. Ha bunun şeyi yok. Kulağı boğazı gözü yok bunun ya.
A ama götü yok.
Ya of bıraksın o zaman ya. Bıraksın ya.
Ya, ne oluyor burada?
Kulaksız memur mu olur ama?
Memur bey, memur bey,
Arkadaşımızı
Ay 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 ay
bir şey söyleyeceğim.
bıçakladılar.
yavaş yavaş yavaş.
Arkadaşımızı bıçakladılar.
Bak.
Gelin memurum.
Yavaş hani yavaş biraz yavaş olursa.
Memurum adam bıçakladılar.
Memurum orada ne oluyor memurum?
Kanki ne yapıyorsun sen?
Oha ya yuh ya. Yuh pompalıyla adama sıkıyor ya.
Memurum, şu şey var ya.
Ulan senin o şapkanı alırım senin münasip yerine tamam mı?
Hani klasik araç var ya, klasik araç gitti arkadaşımızı bıçakladı.
Memurum, ee, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Aa aa aa.
Abi adamı
Bakar mısınız?
Kla- klasik araç arkadaşımızı bıçakladı, klasik araç.
eziyor. Nasıl memur bu ya?
Ee, müsait misiniz?
Bokçu memurlar. Adam ölüyor.
Bakın dediler
Şuraya vurdum.
Emir adam ölüyor.
arkadaşımızı bıçakladılar.
Me Emir adam ölüyor.
Arkadaşımızı
Ya ha
Memurum, memurum,
Aa
geç geç
ananı sikeyim.
aa.
üzerinden geç geç. Geç geç üzerinden geç.
senin anneni s**eyim ben.
Üzerinden geç. Tamam güzel güzel.
İyi misiniz beyefendi?
Güzel.
Aptal amına koyayım.
Ne yapıyor bu ya?
Bir şey diyeceğim. İlk defa görüyorum bunu hastaneye
Dostum iyi misin?
Hayır hayır tamam ben şimdi aldım şeyini.
götürmesi gerekmiyor muydu?
Tamamdır.
Tamam. İlk defa.
Ee, biraz dikkatli olun dikiş patlayabilir çünkü ona göre.
Şeyde yetkili adam ya.
Biraz hani şey, hareketlerden
Tövbe tövbe.
Baylar, siktir edin zenciyi, dans ediyoruz.
uzak durun.
Gelin buraya.
Hadi hadi dans ediyoruz. Müziğe ne oldu? Müziği aç. Ver müziği.
All eyes on me. Oo ben bu adamı seviyorum adamım. Yeah.
Lan memurlar gitsin lan. Lan size dans sana dans etme izni kim verdi lan oğlum git lan.
Evet memurlar gitsin. Ben memurları istemiyorum. Memur gider misin?
Ne anlatıyorsun lan sen?
Siktir git memur.
Bak taser çekiyor işte yumruk yumruğa gelemez ya.
Siktir git memur defol buradan.
Karın
Ya sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Memur siktir git defol buradan.
Ben memurlardan nefret ediyorum kanka.
Memur git öl.
Memurum siz neden kendinizi köprüden aşağı atmadınız?
Beyni ona yetiyor amına koyayım.
Lanet olsun.
Beyni ona yetiyor.
Telefonun şarjı bitti amına koyayım.
<laughs> Daha fazla yetmiyor.
Bir saniye.
Beyni basmıyor amına koyayım.
Ben devam ettireyim adamı.
Telefon kapandı. Baylar bak başka bir isteğiniz başka bir şey var.
Bak bak bak.
Hey hey.
Nere? Ne yapıyor bak ne yapıyor?
Bırak lan onu. Bırak lan onu. Bırak onu.
Öl!
Bırak onu. Bırak onu.
Siktir git defol lan buradan.
Bırak onu.
Bayım bana ellerinizi gösterin.
Ananı sikeyim senin oha.
Line line line.
Ne taser'ı yarrağımın kafası ezdin beni. Sen nasıl geldin ayrıca amına koyayım?
Line line line.
Adam öldü ya. Adam öldü neyin line'ı ya? <laughs> Adam nabzı yok adamın.
Oo.
Ben mi?
Mal herif ya.
Ben mi? Ben mi?
Sıkan kişi ben değilim.
Ben mi diyorum cevap versene amına kodumun polisi.
Damn man. Sorry man, sorry man.
Bey, memur bey, memur bey,
I'm so sorry. Sorry man.
Ne geliyor?
memur bey. Benim benim yanıma gelebilir misiniz olay bitince acaba? Özür dilerim memur bey. Kusura bakmayın memur bey. Sağ olun.
Lan
Dostum bu zenciyi niye vurdunuz?
Bayım uzaklaşın lütfen bölgeden.
Ya oğlum bana bir uzaklaş diyorsunuz.
Kimi vurdun amına koyayım?
Bu.
Bile çekmemişsin bana uzaklaş diyorsun.
Partnerime sal.
Ya abi şu silahı sıkmayın artık ya.
Bayım ben ezmedim yani. Ş- şoför ben değilim.
Niye?
Allah Allah.
Yani beni bağlamıyor arkadaşını sikeyim.
Siz beni niye alıyorsunuz oğlum?
İn lan.
Orospu çocuğu.
Oğlum memur vurdu. po- Adamı memur vurdu. Sen bana çarptın.
Buradaki bütün memurları illa sikeyim mi onu mu istiyorsunuz ha?
Ha.
Oğlum sizin sizin polis yapanın var ya. Bir daha polis molis olmayın. Adamın üzerinden geç bak. Allah Allah.
Bunlar niyetli. Bununla bir ilgim yok benim. Benim
Tamam tamam. Sen git sen git sen git.
Oğlum beyim beyim.
Aa. Aa.
Aman aman kardeşim aman benim.
Tam doğru olanı yaptı.
Oy.
Doğru olanı yaptı. Doğru olanı yaptı. Benim kardeşim doğru olanı yaptı. Dur.
Aman aman aman.
Uzaklaş.
Bak görüyorsunuz katil memurlar
Hmm, biraz. Hmm.
Bana ellerini göster.
bugün dört, üç kişiyi daha öldürdü.
Hey iyi misin? Dostum iyi misin?
Katiller.
Yarram.
Memur yardıma ihtiyacı var. Memur yardıma ihtiyacı var.
Diyorum sıkıntı yok. İyi misiniz memurum? Yardım çaldılar.
Abi. Çok kötü ateşler açıldı. Ne oluyor? Ay adamlar beni ezmeye çalışıyor.
Down, suspect down.
Memurum şu, şu ilerideki vurulmuş bilginize.
Memurum ilerideki vurulmuş bilginize.
Baylar baylar uzaklaşın. İyi misin dostum?
Aynı aynı şeyi söyledim amına koyayım. Ben de tam ay. Ayağım şey koltuğa kaydı ya.
Aman tanrım ne oluyor?
Selam olsun kim aşkla ay.
Diyam çıktı aman tanrım.
Bize bize bir e, e, şuna şuna
Oo, kodumun bokçuları. Zar zor okuyorum pardon.
mesela niye görmezden geliyorsun ki amına koyayım?
Bunlar biraz engelli biliyor musun? Orası
Sorry man, pleasure doing business man. Oh.
Fazlasıyla.
Çok kötüymüş.
Damn.
çıldırırsın.
Bir daha deneyelim şansımızı.
Bir insan mal olur da bu kadar mal olamaz ya.
Bir daha deneyelim şansımızı. Ha. Kanka sabah tam bir RDM yapıyor diğer memurlar.
Bir şey soracağım.
Bekle ben konuşmayacağım.
Bir şu anda bak, kaydım da var.
Ben konuşmayacağım. Diğer arkadaş konuşsun.
Bak kaydım da var tamam mı? Geliyorsunuz. Biz normal bir şekilde dans ederken amına koyayım şunlar artık ne görmüyorum. OS herhalde. Bu adamları ne olduğunu da bilmiyorum şu an. Üzerindeki üniforma mevzuları.
Beni izliyor kanka ya.
Onu geçtim bu adamlar bize VDM deniyor. Sonra amına koyayım RDM atıyorsunuz. K- e, adam arabayla kaçıyor. Adamın arabasına sıkıyorsunuz. E yapacağınız rolün amına koyayım ya. Salak falan mısınız kanka siz doğuştan topluca?
Kanka babaları bunlara 3 kere 62 kere.
Amına koyayım. Yaptığınız şey kanka legal black alınma sebebi.
Tamam.
Bize mesela örnek veriyorum.
Bir şey diyeceğim.
Adamı gidip gidip direkt teaser atıyor amına koyayım. Sonra kelepçeliyor direkt adamı alıyor amına koyayım.
Evet tamam bak sende bir şey yok bu arada.
Durumu bir memur bey yaralı ona bir müdahale yapmam lazım.
Sende çok bir şey yok. Ben adama yaklaştım. Orada doğru olanı yapmış olabilirsin ama diğerleri hem beni arabayla ezdiler zaten.
Ee, Emir Bey sizler.
Üzerimden geçtiler.
Aynen.
Tamam mı?
Bana da attılar amına koyayım. Midem denediler bana durduk yere hiçbir şey yapıyorken.
Aynen.
Ben geleceğim.
Ben desteğe çıkıyorum kayıtlarımla. Şimdi rolden çıkıyorum. Bana herhangi bir şey diyen olursa onu da yatırır sikerim. Açık bir şekilde söylüyorum.
Tamam ben ben de geliyorum. Ben de geliyorum. <clears throat> Abi hak ediyorlar ama koyayım.
Ee, memur bey, polis memurun durumu ne?
Tamam gel hadi.
Ha o zaman ben direkt şey yapayım bunu. Ben bunu direkt şey yapayım ben ş- diğerini hastaneye götüreyim.
Oha memur ne diyor?
Tamam. Şunu da şey yapayım.
Ben de çıkıyorum. Rolden çıkıyorum ben de.
Ay.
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 Tamam bekliyorum ben.
Otizm rolü.
Sivilin durumu ne? E, de- devletlik yani anlıyorum. İyi ben gidiyorum o zaman kod 4'se. Tamam. 20 yakın 85 son panik kod 4 bölgeden al ayrılıyorum. Lan kod 6 bildirmeyi unuttum. Allah kahretmesin. Kullanmadım. Maalesef.
Efendim?